Arkadaşlar, herkese hoş geldiniz. Bugün Zeynep birlikte havuzda challenge yapacağız.
Ne challenge'ı bu?
Kafamızı böyle suya sokacağız. Kim daha uzun dayanabilecek?
Sonra bir de yüzme yarışı mı küçük havuzda?
Evet. E kim daha hızlı buradan oraya gidecek? Kim yarışı?
Evet.
Dur, ben bir gözlüğümü takayım, ben bir gözlüğümü takayım, ben bir gözlüğümü.
Tamam. Tak bakalım gözlüğünü.
Bu arada çok güzel gözlüğüm var.
Herkes gözlüğünü taksın.
Bu arada çok renkli ve çok güzel bir gözlüğüm var.
Evet, bakayım gözlüğüne Zeynep. Oo, fosforik. Çok güzel.
Fosforik renkler.
Siz hazır olunca başlayabilirsiniz.
Benimkinde şu taşları yanıyor.
Evet.
Parlıyor. Nereye? Bunları bastırınca ne oluyor bunlara? Hiçbir şey olmuyor. Gece parlıyor onlar. Onlar. Ha, o zaman hadi dalalım o zaman.
Şimdi ikiniz aynı anda. Ben üç dediğimde dalın Zeynep. Şimdi dalma, nefesin bitmesin. Bir. Burnunuzu kapayın ama. İki. Üç.
Gözüm sana
Ay, gözlüğün içine su girdi.
Ben de.
Ay.
Yine gibi.
<laughs>
Ben gözlük çıkaracağım.
Siz gözlüklerinizi bir temizleyin o zaman.
Tamam. Ben gözlük ben biraz gözlüğümü temizleyeceğim, size çok kaçıyor.
Ya da gözlerinizi hiç açmayın. Gözlük takmayın. Gözleriniz de kapalı olsun.
Hadi!
Değil mi?
Hadi! Dalalım. Tamam. Tamam dur. Ben gözlüğümü çıkardım.
Tamam, çıkar. Hadi. Bir, iki, üç. Oo, süperler. İkiniz aynı anda. <laughs> İkiniz de aynı anda.
Biraz sen de. Hadi yüzme. Oradan değil, gel.
Burada. <laughs> Buraya gelin, buradan başlayın.
Oradan değil, buradan.
Gel buraya Zeynep. Başlama noktasına gel.
Bir daha yapalım ya da e, bu aynı anda gittik ya, bir daha yapalım. Ya yarışıyorum. Tamam gel.
<laughs> Zeynep gelsin buraya, başlayalım. Gel Zeynep ya da sen.
Gel Zeynep. Kazanmadım, kazanmadım. Daha başlamadık. Buraya gel, buradan başlayacağız.
Ha, oradan başla, sen git oradan başlayın. Ben sizi tam karşıdan çekerim.
Tamam, sonra bir daha dalalım aynı anda.
Tamam, sonra bir daha dalın. Git sen oraya, başlasın. Hadi üçte üçte aynı anda.
Anne.
Mira'nın gözlüğünü çıkartmaca oynayın bir de. Dursun orada gözlük, gel.
Nasıl yani?
Bak gözlüğün orada duruyor. Bir de bunu atayım ben. Batıyor. Batsın o da. Onu, onları çıkartmaca oynayalım, tamam mı?
Evet. Ben burada yapacağım. Bakalım. Ben Ya. Hayır. Ya. Ay. Şimdi bir daha dalıyorum. Tamam, bunu buraya. Bir daha dalıyorum, dalıyorum. Atmak yok, dalıyorum. Bir, iki, üç, dört. Ben, ben burnumu kapamadan bile dalabiliyorum. Öyle dalıyorum.
Kapat. Kapatarak dal. <laughs>
Aynı anda, aynı anda, aynı anda. Bir daha. İki, dört. Aynı anda, aynı anda, aynı anda, aynı anda.
Evet evet, siz siz havuzun dibinde aynı dayanabiliyorsunuz.
Şimdi Barbie'lerimizi bir daha atalım.
Olur.
Biraz Barbie'lerimizi bir daha atalım. Bu sefer değişelim. Bu sefer ben ablayı. Bu sefer, bu sefer bunlarla gel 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 gel. Bunları atıp yakalıyorum bunu. Ben bunlarla oynuyorum. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Yeni challenge videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.